Herkese merhabalar. yedi Eylül Perşembe günü arkadaşlar Güneş ve Jüpiter arasında uyumlu bir açı var. Şans ve fırsatın, bereketin, bolluğun, inançlarımızın güçlü olduğu bir gün e, enerjisi var. E, tabii günün enteresan tarafları da var. E, Mars e, ve Satürn açı almayacak tüm gün boyunca. E, Mars'ın açı almamış olması bizi e, cesaretimiz, gücümüzü, ataklarımız konusunda kontrolsüzleştirecektir. Satürn'ün açı almaması ise kararlarımızda netlik kazanamayacağız. Hangi yöne gitmemiz gerektiği, nasıl kararlar vermemiz konu, e, gerektiği konusunda e, net olamayacağımız günlerden bir tanesi. E, yine Venüs ile Jüpiter arasında da aslında e, zorlu bir açı var. Bu da bizim için daha çok e, bolluk bereket kısmında biraz sıkışık olduğumuzla ilgili, yani kısıtlı e, imkanlarımızın olduğunu söyleyebiliriz. Bolluk, bereket, inançlar konusunda biraz kısıtlı olacağız. Yine Venüs'ün e, Şiron'la yaptığı olumlu açı ise yaralarımızı iyileştirecek bir pozisyon oluşturacak. Yine Ay'ın e, Şiron'a ve e, Venüs'e yaptığı olumlu açı ise bizi daha çok e, maddi açıdan e, ve ilişkilerle ilgili konuda konuşmaya, e, anlaşmaya e, yönlendirecektir. Şiron da bizi şifalandıracaktır. Yani aslında düz mantık bakarsak Jüpiter ve Güneş arasındaki açı bize oldukça güzel fırsat veriyor ama e, bazı durumları kontrol etmekte zorlanabiliriz. Biraz maddi açıdan ve ilişkilerle ilgili de kısıtlı olabileceğimiz bir gün enerjisi gibi duruyor şimdilik. Bu etki sekiz Eylül'e kadar sürecek. sekiz Eylül'de de devam edecek. Hatta dokuz Eylül'e kadar sarkar. Yani ortalama üç gün önümüzde Jüpiter ve Güneş açısından değerlendirdiğimizde şans ve fırsatın üç gün boyunca bizimle birlikte olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu şans ve fırsat haritalarımızda buna uygun ise daha katlanır hale gelecektir. Şimdilik bununla ilgili bu kadar. Bir de burçlara göre değerlendirelim durumu. Yükselen koçlar açısından baktığımız zaman arkadaşlar Güneş altıncı evlerinde, Jüpiter ise para evlerinde maddi konularla ilgili oldukça fırsatlı ve şanslı olacakları bir günden geçecekler. Ee, onlar için şans ve fırsat maddi konularla ve günlük hayatlarında birçok fırsatı e, yakalayabilirler. Eğer e, bu fırsatlar hayatınıza minik olarak geliyorsa siz bu fırsatları artıracak potansiyeller yaratabilirsiniz kendinize. Yükselen boğalar içinse Jüpiter birinci evlerinde, Güneş ise beşinci evlerinde aşkla ilgili konularda fırsatlar hayatlarına çıkabilir. Çocuklarıyla ilgili fırsatlar hayatlarına gelebilir.
Siz zaten bu dönemde Jüpiter'in birinci evde olmuş olması bolluk bereketten zaten geçiyorsunuz. Şansınız ve fırsatınızın bol olduğu bir dönem. Bugün içinde Güneş'in etki etmiş olması da aslında hayatınızda, sizin hayatınızda çocuklar ve aşkla ilgili, borsa, yaratıcılık, sanatsal konularla ilgili, kendinizi göstermek, ön plana çıkmakla ilgili oldukça fırsat yakalayabileceğiniz bir günden geçeceksiniz. Yükselen ikizlere gelecek olursak, yükselen ikizlerin Güneş dördüncü evlerinde, Jüpiter ise on ikinci evlerinde. Ruhsal açıdan zaten Jüpiter'den dolayı arkadaşlar siz e, inancınızın yükseldiği, e, genişlediği bir dönemden geçiyorsunuz. E, yine bolluk, bereket, e, ruhsal açıdan siz bol ve bereketli hissettiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Güneş sizin e, dördüncü evinizde olduğu için daha çok sizin aile hayatı ile ilgili şans ve fırsatların hayatınıza gelmesi oldukça muhtemel gibi görünüyor. Yükselen yengeçler içinse arkadaşlar Jüpiter on birinci evlerinde, Güneş ise üçüncü evlerinde, daha çok sosyal medya ile ilgili bazı fırsatlar hayatlarında olabilir. Yine Güneş'in üçüncü evinizde olmuş olması da kardeşler, yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili hayatınızda bazı fırsatlar, ufak eğitimlerle ilgili hayatınıza bazı fırsatlar gelebilir. Yakın çevrenizin oldukça desteğini alıp fırsatlar yakalayabileceğiniz bir günden geçiyorsunuz. Yükselen aslanlara gelecek olursak, yükselen aslanların Jüpiter kariyer evlerinde, Güneş ise para evlerinde. E, bu da onların hayatında daha çok e, kariyerden gelir elde etmekle ilgili birçok fırsat gelecektir hayatlarına. Bu fırsatları değerlendirmeniz gerektiğini söyleyebiliriz burada. Yükselen başaklara gelecek olursak, yükselen başakların Jüpiter e, dokuzuncu evinde, Güneş ise birinci evlerinde. Zaten yükselen başakların bu dönem hayatlarında bir parlak dönemden geçiyorlar. Jüpiter de dokuzuncu evlerinde olmuş olmasından dolayı üniversitelerle ilgili, yabancı diller, yabancı kültürlerle ilgili hayatlarında oldukça fazla fırsat var bu dönemde. Ee, Güneş e, tabii birinci evinde olunca siz daha çok size gelen fırsatlar, birçok fırsat yakalama imkanı e, sunacaktır evren size e, yedi Eylül'de. Yükselen e, teraziler içinse arkadaşlar, yükselen terazilerin Güneş on ikinci evlerinde, Jüpiter ise ortaklı gelirler evinde. E, yine eşlerini <clears throat> eşlerinden yana, ortaklarından yana oldukça şanslılar. Ruhsal olarak da kendilerini daha çok parladıkları bir dönem. Kendilerini de böyle hissedecekleri bir gün geçirecekler aslında. Bu üç gün boyunca kendilerini oldukça şanslı hissettikleri, bereketli hissettikleri günlerden geçecekler diyebiliriz. Yükselen akreplere gelecek olursak, yükselen akreplerin Jüpiter yedinci evlerinde, Güneş ise on birinci evlerinde. Bu da daha çok eşleriyle ilgili, ortaklarıyla ilgili fırsatların olduğunu, bu fırsatların da sosyal çevrelerinden geldiğini, sosyal işlerden geldiğini, sosyal medya işlerinden geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yükselen yaylara gelecek olursak, yükselen yayların e, Jüpiter altıncı evlerinde, Güneş ise kariyer evlerinde, hedefler evinde. E, tabii günlük hayatlarında birçok fırsat geliyor onların hayatına. E, kariyer evlerinde güneşin olmuş olması da hedeflerini, amaçlarını veya kariyerle ilgili konularda birçok fırsatların hayatına, hayatlarına gelebileceğini söyleyebiliriz. Belki de çalışmıyorsanız iş fırsatları gelebilir. Eğer haritanızda uyumluysa değerlendirin lütfen. Yükselen oğlaklara gelecek olursak, yükselen oğlakların Jüpiter beşinci evinde, Güneş ise dokuzuncu evlerinde. Çocuklardan yana, aşktan yana zaten bolluk, bereket, şans ve fırsat birçok alandan size geliyor. Veya çocuklarınızın böyle fırsatları var. Güneşin dokuzuncu eve yerleşmiş olması da sizin uluslararası ilişkiler, yabancı diller, yabancı kültürlerle ilgili hayatınıza birçok fırsatın gelebileceğini söyleyebiliriz. Yükselen kovalar içinse arkadaşlar, yükselen kovaların Jüpiter dördüncü evinde, ailede birçok şans ve fırsat var, bolluk, bereket var. E, Güneş ise sekizinci evinizde ortaklı gelirlerle ilgili, banka kredileriyle ilgili, miras gündemleriyle ilgili birçok fırsatın hayatınıza gelebileceği birkaç günden geçeceksiniz. Ve son olarak yükselen balıklar içinse arkadaşlar, onların e, Jüpiter üçüncü evlerinde, yani yakın çevre, akrabalar, kuzenler, kardeşlerle ilgili ufak eğitimlerle ilgili bazı fırsatlar var. Ee, kimden yana? Güneş yedinci evinizde olduğu için e, eşten yana, ortaktan yana birçok şans ve fırsatın hayatınıza gelebileceğini söyleyebileceğimiz bir günden geçeceksiniz diyebiliriz yedi Eylül için arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdilik bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız ve videolarımın altına yorum yaparsanız algoritma beni daha çok öne çıkarıyor ve beni daha çok insana ulaştırmış oluyorsunuz. Bana da desteğiniz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım birçok fırsat hayatımıza gelir ve bunu birçok olasılıkla değerlendirdiğimiz bir günden geçeriz. Bence yılda bir kez yaşanan bir gün için bu birkaç gün çok önemli arkadaşlar. Lütfen değerlendirin. Ee, bazı arkadaşlarımız yazıyor. Çok memnun oluyorum. Sizi takip ederek şanslı günlerimizi, fırsatlı günlerimizi ya da günümüzü buna göre ayarlıyoruz demeleri çok hoşuma gidiyor. Çünkü insanların hayatına katkı vermiş oluyorum. Bu da beni daha mutlu ediyor ve onurlandırıyor. Ee, dediğim gibi şanslı fırsatlı günlerden geçtiğimiz için bunu değerlendirin lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Klasik e, yorumumla kapatıyorum. Gökten altın yağdığı ve ceplerinizin altınla dolup taştığı, şıkır şıkır olduğu bir gün enerjisi olsun sizin için. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.